Videoya geçmeden önce, lütfen beğenerek ve abone olarak destek vermeyi unutmayın, teşekkürler. Haber Ajans kanalından herkese merhaba dostlar, yeni dizi Aziz başlıyor. 5 Kasım Cuma itibariyle başlıyor, oldukça zengin oyuncu kadrosu ile ön plana çıkmaktadır. Peki Aziz dizisi ne zaman, saat kaçta, hangi kanalda? Aziz dizisi her cuma saat 20.00'da Show TV ekranlarında yayınlanacak. Show TV'de ekrana gelecek, yapımını O3 Medya'nın, yapımcılığını Saner Ayar'ın üstlendiği, yönetmen koltuğunda Recai Karagöz'ün oturduğu, Aziz'in kadrosunda Murat Yıldırım, Damla Sönmez, Simay Barlas, Ahmet Mümtaz Taylan, Fırat Tanış gibi isimler yer alıyor. Konusu ise Antakya'nın en büyük halı üreticisi Payidar ailesinin büyük oğlu Aziz'in refah ve ışıltı dolu hayatı bir Fransız teğmeni öldürmesiyle altüst olur. Şehri terk etmek zorunda kalan Aziz, geride ailesini ve büyük aşkı Dilruba'yı bırakır ve 2 yıl aradan sonra Aziz tekrar döner. Oldukça beklenen diziyi sevenler beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın, bir sonraki videolarda görüşmek üzere.